Merhaba, nasılsın? İyi, çok teşekkür ederim. Çok hoş gözüküyorsun.
Teşekkür ederim, siz de öyle.
Çok zarif.
Çok hoş görünüyorsunuz kendime.
Çok teşekkürler. Yazın çalışıyor musun?
Yazın çalışmıyorum. Bütün işlerimi bitirdim.
Tamam, hak ettin bunu.
Evet.
Hak ettin. Ee, bu sene çok kıymetli isimler ödül alıyor ve ödül veriyor.
<laughs>
Dediğim gibi bunu herkese söylüyorum. Kimlerin ödül aldığını hiç bilmiyoruz. Ee, ama sana Style Awards'ın ve renklerini göstermedeki özgürlüğün, buraya gelen insanlar, verilen mottolar, onlarla ilgili düşüncelerini soracağım.
Valla bu kadar kıymetli insanların arasında olmak benim için mutluluk verici, gurur verici. Ee, yani insan bence kendini nasıl hissediyorsa, kendini nasıl yansıtmak istiyorsa öyle görünmeli ve öyle şeyler giymeli diye düşünüyorum. O yüzden e, bu gecenin anlamı olarak da ben de kendim böyle hissediyorum.
Ne, nasıl hazırlandın? Seni kim hazırladı?
Beni e, Haçkan Yıldırım hazırladı. Stylingimi o yaptı. Elbisem New Arrivals'tan. E, makyajım Ali Rıza Özdemir yaptı. Saçımı da Serkan Yıldırım yaptı.
Çok güzel olmuş.
Mücevherlerim de Mesika.
Peki bu sene oldukça yoğun çalıştın. Gerçekten yıldızının müthiş parladığı bir sene.
Teşekkür ederim.
Ama ülke olarak da zor bir seneydi. Bütün bunların üzerine tekrar hayata dönmeye başlarken de renklerimizi gösterip birlikte ve beraberce kutlayacağız.
Evet. Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
İçeride görüşmek üzere. İyi eğlenceler diliyorum.
Görüşmek üzere. İyi eğlenceler.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İşte Yalı Çapkını'nın güzeli Afra Saraçoğlu'nun röportaj görüntüleri geldi. Sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Güzel oyuncumuz ödül törenine katılmış arkadaşlar. Bu sene yılın en iyi ödül töreninden arkadaşlar en iyi oyuncuları seçilecek diye düşünüyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda buluşalım.